Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir taktik videosu deneyeceğiz. Yanında kardeşim de var. Onunla birkaç maç yapmak istiyorum hemen hızlıca Surge'ü seçip. Kardeşim bu arada benim hesabımdan oynuyor. Hemen başlayalım. Onun hazır olmasını bekliyorum. Hazır oluyor yazacağım. Heh, hazırlanmış zaten. Ee, taktiklerimiz bugün iki tane olacak. Hemen hızlıca bugün az maç yapacağım. Bir tane maç yapacağım. Size de kardeşimi tanıtmış oldum. Hemen öldürelim. Surge'de bayağı iyi oynuyorum. Hemen şu siyasi hızlıca öldürelim. Öldüremedik. Taret sayesinde. Umarım o Jacky bizi öldürmez. Arkadaşlar kaybettik. Biz hızlıca taktiğimize geçelim. İlk taktiğimizi gösteriyorum. Hemen bir, iki, üç. Böyle Amber'a üç kez tıklıyoruz. Sonra buraya yedi bin yazıyoruz. Olmadı. Bir de rozet böyle yapın. Sonra rozet man yazıyoruz. Sonra ee, bu mega kutulardan bir tane açıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu an ee, birkaç daha maç yapacağım. Şu büyük kutuyu ya da mega kutuyu almak için. Hızlıca maçımıza geçelim. Jesse'yi seçip. En çok kupalı karakterlerimizden bir tanesini yapalım. El Primo. Tamam. Burada kardeşimin benim hesabımda savaşçısını önereceğim. Bu arada size hesabımdaki savaşçıları tanıtmış olduğum. Gintama seviyesi on. Hemen hızlıca ona hangi karakter olmasını istiyorum. Gale olsun. Gale ol. Hemen Gale ol diyorum. Bir de şuradan yazayım.
Evet oldu arkadaşlar. Hızlıca yapalım. İkinci taktiğimizi göstereceğim. Umarım yeni bir savaşçı gelir de yeni sezon gelir. Bu sezon çok güzel olur. Yeni sezon gelmesini istiyorum çünkü hep artık büyük kutu büyük kutu açmaktan bıktım ben. Benim hesabımda otuz bir kutudan hiç karakter çıkmadı. Çoğunlukla mega kutu şanslı ediyor beni. Jackie'yi öldürsem çok mutlu olacağım. Jackie'nin takım arkadaşı geldi. Çok korkmuştum. Frank'ti. Ama hiç de korkutucu bir şey değil mi? Gale, Gale hadi. Gale oraya değseydi ölürdü. Aa, şurada iki enerji var. Keşke alabilseydim. Almayacağım. Çünkü bayağı uzaklarda. Canımız çok fazla, on bin olacak biraz. Hayır, öldük arkadaşlar. Hmm. Birinci olmamız lazım bu maçta. Çünkü yıldız puanı benim için çok değerli bir şey olacak. Ee, başta bir maç yapacağım dedim. Oradaki yıldız puanlıyı mega kutuyu görünce birkaç daha birkaç daha maç ekleyeceğim üzerine. Bu son maç olacak. Videoyu kapattıktan sonra birkaç maç daha yapacağım ben. Hemen hızlıca keselim. Benim hesabımda o yıldız puanlı mega kutuyu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. otuz bir kutu bir mega kutuda. Bu sefer birinci. Hadi birinci. Ya arkadaşlar. Çok şirin al ya. Ben videoyu bitirdim. İkinci maçımız. Ben maçları bitirdim. İkinci maçımıza geçelim.
Şimdi e, bu da gö- e, gösterdiğim bir taktiğe çok benziyor. Byron'a deniyoruz arkadaşlar. Her bir robota bir tane saldırıyoruz. Baştaki. Ultimizi kullanmayacağız. Zaten Byron'a deneme videolarımızda hiç ultimizi kullanmıyoruz. Hemen atalım şuraya ultimizi. Yani şey şey için. Baştaki robotlar için. Hemen bunu da buraya hızlıca attık ve çıkış yapıyoruz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben az önce internet gitti, o yüzden çıkış yapamadım. Görüşürüz. Bay bay.